Evet, Rabia tadına bakabildin mi rahatça?
Evet baktım ama bu böyle mi oluyor bilmiyorum. Şimdi yemediğim için sormak istiyorum. İçindeki yufka hamur olmuş. Hani olması gereken mi? Bir de kesemedim zaten ben. Alttan ayıramadım, ikiye bölemedim.
Neyi hamur? Şey yufkayı mı?
Evet hani bıçak vallahi kesemedim.
Nasıl kesemediniz?
Bıçaktan mı yoksa neden bilmiyorum, kesemedim. Çok uğraştım, kesemedim.
Hı hı.
Etleri güzel pişmiş. Sadece içi hamur olmuş. Yufkanın böyle mi oluyor bilmiyorum. Hani bu şekilde mi oluyor?
Yani bunun kreple yapılanı da var.
Sizin
Ama yufkayla yapılanı da var.
Ha, yufkanın altı böyle hamur oluyor mu? Onu
krep
Yani
soruyor.
olsaydı daha bence lezzetli olurdu. Çünkü hem kreple biraz uğraşmış olacaktınız. Hem de kesmesi daha kolay olurdu. Daha yumuşak bir hamur.
Bir şeyle uğraşsın yani.
hep bir uğraşalım zaten. Hayatı hep zorlaştıralım.
Gülçin Hanım, sizin porsiyonunuz bayağı küçük. <laughs> Hepsini yiyecek misiniz?
<laughs> Bence de ay yemeyeceğim çok fazla. <laughs>
Boyutlar biraz büyük olmuş.
Evet, biraz büyük oldu. Doyun diye yaptım.
İçeriği böyle mi peki? Şimdi ben arkadaşların yorumlarını da dinleyeyim çünkü bilmiyorum.
Evet, içi
E ben size sabah giderken demedim mi yemekleri internetten bakın araştırın, içinde ne var ne yok.
Baktım böyle olmuyor da şimdi belki de böyledir.
Hayır, senin baktığın içinde ne vardı?
İçeriği bu şekildeydi.
Tabii içeriği aynı.
doğru o zaman.
Ama zaten başta söyledi, yufkada Manisa
Evet, evet o
Evet.
kebabı dedi.
yüzden krepliye bakmadım zaten.
Hı hı.
Yufkalıya baktım.
İçi lezzetli yerinde mi?
Beğendim, eti güzel pişmiş. Baharatı, tadı, tuzu da yerinde. İç harcını beğendim.
Pilav için ne diyorsun?
Pilavı pişmemiş.
Evet, bana da biraz öyle geldi.
Ay teşekkür ederim gerçekten.
<laughs>
Beni mutlu ettiniz gerçekten yani doğru söyleyerek.
Hemfikir olduğun için.
Evet çok mutlu oldum.
Ben doğruyu söylerim zaten. Evet, bana da pişmemiş gibi geldi.
Ben de evet doğrucu olduğum için şu an gerçekten çok mutlu oldum.
Peki Sema'ya gelelim. Sema Hanım.
Gelelim. Pilavınız hiç pişmemiş.
Evet, pişmemiş.
Yani tıkır tıkır ediyor. Bir de bu ben baktım araştırdım da buna genelde bohça kebabı diyorlar.
Evet.
Şey pardon, sultan kebabı.
Bacım buna her şeyi söylüyorlar.
Sultan kebabı, Manisa kebabı hepsi aynıdır.
Bohça kebabı evet. Ama Manisa kebabı yazınca hani böyle altında pide üstünde daha böyle Adana tarzında da gördüm.
Yok. Hayır.
Öyle tarif de vardı.
Yok, asıl Manisa kebabı böyle normalde. O gördüğünüz bilmiyorum, başka bir şey olabilir mi acaba?
İki çeşit Manisa kebabı olabilir
Bilmiyorum ben yazdım öyle çıktı.
O da olamaz da
mi?
Olabilir.
yani Manisa kebabı.
Olabilir öyle de olabilir.
Davet sofrası dedim, tamam, Allah Allah.
Böyle.
Geliyor şimdi güveçte.
Ne bekliyorsun acaba? Acaba ne bekliyorsun? Daha ne olabilir?
Deveydin kız bir
Ben devam edebilir miyim?
Neler çıktı, ne
de.
Ay, ay şu an böyle bakıyorum.
oldu? Sağdan sağdan geliyorlar.
Ay şakadan hani takılarak söylüyorum, ne yapayım? Ay ne bekliyorsun?
Peki Sema Hanım bitirsin yorumunu, geleceğim şimdi.
Bir de bana eti pişmemiş geldi. Sanki böyle gırt gırt ediyor ağızda.
Hani önceden bir düdüklüde veya tencerede haşladınız mı?
Hayır. Şöyle sirke birazcık koyduk yumuşak yapıyor diye. Acaba bazı yerleri pişti. Yani normalde pişti.
Bilmiyorum. Ben genelde aslında kuşbaşı da tüketmiyorum.
Bir de fırında da pişti.
Hani genelde kıymadan tarafım. Ama yedim tabii ki de tadına baktım.
Hı hı.
Ama sanki pişmemiş gibi geldi.
Allah Allah.
Şimdi sanki nasıl oluyor? Pişmiş ya da pişmemiş.
Biraz böyle sertlik var.
Sen eti böyle bir ezdin mi, bir çatalla ayırdın mı ya da ısırdın mı? Şimdi sanki deyince.
Direkt ağzıma attım. Böyle tam bastırdığınız zaman dağılmıyor.
Ben ezdiğim zaman eziliyor.
Bak pişme pişmemiş. Sen söyle bari ev sahibi
Yani
Ya da dediği gibi karışık.
olarak.
Bana pişmemiş geldi.
belki biraz sirkenin değdiği yerler pişmiştir belki. Gerçi karıştırdık ama evet pişmiş yani.
Ama etin aşağıya limeleri ayrıldı. Baksana orada parçaları kaldı.
Pişmemesine imkan yok çünkü zaten tavada ama et öyle olur normalde.
Ama gerçekten zor çiğneniyor ağızda.
Ben de o yüzden eti sevmiyorum zaten.
Peki lezzetini beğendin mi?
Baharatı, tadı, tuzu.
Beğenemedim. Patatesleri çok erimiş, içi hamur kalmış. Patatesleri neredeyse püre gibi olmuş.
Sema Hanımcığım, gerçekten şu ana yemeği nasıl beğenmediniz, hayretler içindeyim.
Sema Hanım, kendi puanınızı korumak için bilerek ana yemeği beğenmediniz.
Salatanız da sanki iyi karışmamış. Limonu aşağıya çökmüş.
Sos özellikle o yüzden getirdim ki hani.
Üstten baktım hiç tadı tuzu yoktu.
Sema bayağı beğenmedi. Ne ana yemeği ne salatayı ne pilavı.
Vallahi hiçbir şeyimi beğenmediler. Çok ilginç. Yani pilava katılıyorum gerçekten. Ben de gerçekten afiyet olsun.
Ben içini beğendim ama. Patates de lezzetli.
Şimdi diğerlerine hani hep dedim hayır hayır güzel oldu falan ama tamam pilava katılıyorum gerçekten kıtır kıtır ediyor ki ikinci kez su koydum.
İçini yiyeceğim.
Gene niye pişmedi onu da anlamış değilim yani. Hiç beğenmedim.
Yani puan vermeyecek Sema ana yemeğe ki ana yemek masadaki en önemli şey.
Sema Hanım çok durgun ve çok sanki böyle
Durgun değilim. Aksine daha
Yo, onun genel duruşu
ben aslında dinlendiniz diye
enerjiyim.
öyle.
Hayır,
düşündüm ama böyle
Bence
durgun
çok şey
dinlenmiş de
değilim.
gördüm.
gelmiş.
Evet biraz.
Hiç, hayır, kesinlikle.
Şimdi Sema'nın genel durumu bizi ilgilendirmiyor. Yemek bizi ilgilendiriyor ve şu anda Sema yemeği beğenmedi, puan vermeyecek.
Ben bir kere
Buna ne diyorsun? Yani Sema'nın eleştirilerini kabul ediyor musun?
Yani şaşkınım.
Etini açıp baktın mı?
Rabia Ana
Pişmemiş mi cidden?
Yani et mi pişmiş?
Lezzeti kötü mü? Bu yemeklerden
bana öyle geldi,
Lezzeti güzel ya.
puan alacaksınız.
bilmiyorum.
Bilmiyorum, benim yemeklerimin lezzeti güzel bence. Tam belki şekil olarak her zaman iyi olmayabilir ya da ne bileyim kolaya kaçmış olabilirim ama ben lezzetlerinin güzel olduğunu
O zaman Sema demek ki yemeğin tadını alamıyor. Sema, yani yemeklerim lezzetli olmuş diyor.
Ben yemeğin lezzetli göremedim, bulamadım.
Yani neyi güzel değil? Tamam et pişmemiş diyelim. Tamam diyelim ki kabul ettim.
İçi çok hamur.
Hamur.
Patateslerin çoğu püre gibi olmuş. Eti pişmemiş geldi bana.
Patates taş gibi mi duracak?
Püre gibi mi?
Nasıl?
Yani bir tık daha görünebilirdi yani.
Püre gibi ama bakın
Ben
Püre gibi. Neresi püre bunun?
mesela bakın püre gibi değil ki.
erimiş ama bende hiç yok.
Nasıl hiç yok? Açar mısınız yufkanızı?
Şöyle bakın, bakar mısınız?
Bir devirsene yufkanın üstünü.
Yufkayı bir...
Şöyle mi?
Aç komple.
Evet.
Havuçlar var sana.
Şurada bayağı
Havuçlar duruyor, patates.
Patates
Ezmiş olabilir
erimiş.
gelmemiş zaten.
misiniz?
Hayır, şu an gösterdim.
<laughs>
Açtım ve gösterdim.
Benimkiler hep bütün bütün.
Yani herkesin bütün duruyor.
Bana da bütün gelmiş. Sana patates çok küçük gelmiş, o da ezilmiş zaten.
Benim bakın
Çok
Bence
bu mu
Evet,
sana
püre?
patates yok
torpil
olabilir.
sende.
yapılmış et daha fazla sende.
Sevmediğim için herhalde.
Evet, benimkinde de et var.
Bu püre olabilir mi?
Ve işte bana gelmemiş ve pilavla ikisi çok birbirine karışmış.
Çok böyle dip dibe. Hani porsiyon büyük olduğu için mi?
Tabak ne yapabilirim?
Daha böyle kasede mi yaptınız?
Biraz evet büyük oldu. Evet.
Daha küçük bir kase seçebilirdiniz.
Büyük bir kasede yaptım. Yani ne bileyim, ne diyeyim, bir şey diyemiyorum şimdi.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki yani dün brokoli salatasını böyle yanında yoğurtlu getirirken tası düşünmedin de
Evet.
Ama
Sema.
Hı.
Şimdi burada tas istemem biraz tezat oldu.
O
Tabii ev sahibinin sesi çıkmadı ama benim kulağıma.
tas, ben ayrı tas istemedim. Daha küçük bir kalıpta yapabilirdiniz dedim ve benim mezem böreğe tasıyla birlikte demedim.
Tamam hayır, tasıyla birlikte olabilir dedin ya.
Daha küçük,
Bu kalıbıyla dedin, tasla yaptık zaten bunu.
tamam, daha küçük bir kase seçip böyle porsiyon olarak daha küçük olabilir dedim.
Porsiyon olarak küçük olabilir.
Ve benim mezem böreğime karışmamıştı lütfen.
Ama karışmak üzereydi, hafiften akıyordu.
Ama aynı tabağın içindeydi.
Hiçbir şekilde karışmamıştı.
Yok karışma.
Üzere değil.
Yani oturup karışmasını bekleyecek halimiz yoktu zaten.
Ya.
Karışmadı ama ortada görüntü olarak tamam dağlar kadar fark var da görüntü olarak aynı tabakta durması tuhaf duruyordu.
Ama arada dağlar kadar fark vardı.
O sıkıntı.
Evet.
Yani illa onun birbirine geçmesine gerek yok. Baktığın zaman. Şimdi burada da ben geldiğinde börekle pilavı ayırt edebilirim kenara ama yani birbirine akmamışlar ama sonuçta görüntü olarak kötü.
Evet.
Görüntü olarak işte çok böyle dolu dolu.
İşte dünkünün de görüntüsü kötüydü. Yine illa akma.
Tamam.
Sen de tutturdun ki o akmıyor. Tamam akmasın dursun orada.
Akmıyor.
Görüntü olarak yani kaşıkla hökkö dönek dökmüşsün de oraya yayılmış gibi duruyordu.
Onda hata yapmış olabilirim. Ayrı kasede de.
Hayır burada da haklısın. Porsiyon olarak evet büyük. Tabakta pilavın yanında kötü duruyor. Evet yorum yapmayan kim kaldı?
Ben yapmak istiyorum.
Buyurun Uğur Bey, sizden başlayalım.
Müsaade ederseniz. Davet yemeğine gidecek bir yemek değil. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Yani bir davet yemeğine şöyle bir porsiyonla uzaktan gelen bir misafirinize böyle bir porsiyon verir misiniz? O da artı bir parantez. Bunu ikinci sofrada söylüyorum. Davet yemeğinde sadece pirinç pilavı, pirinç pilavı, pirinç pilavı, içinde şehriye, içinde garnitür, içinde bu tarz şeyler olmaz.
Ne olmalı yani?
Davet yemeklerinde sadece bildiğiniz ak ve pak pirinç pilavı olmalı.
Ne olmalı?
Zaten onu da yapamamışsınız. Yani pirinç şeyler, şehriyeler rengini böyle hani beni ye Uğur demiyor.
Tamam, onu kabul ediyorum. Evet. Biraz pişmemiş.
Öyle bakıştık sadece. Bunlar da böyle bir şey olmuş. Tam olmamış, kıtır kıtır. Bu maydanoz, maydanoz destesiyem, Gule'nin hastesiyem.
Tamam, pişmemiş. Onu kabul ediyorum.
<laughs> Enterisi yırtılmış.
Ben onları süsleyem, süsleyem.
Ben onun destesiyem.
<laughs>
Yani o maydanoz böyle hani orada ne alaka onu da anlamadım.
Ya süs süs, dekorasyon, decoration.
Peki.
Daha ne istiyorsunuz?
Doğru, sizden dekordan geliyor o da.
Allah'ım, aksesuarcıyım ben, süsleyeceğim tabii. Ekstra bir şey koyacağım.